Yine merhabalar. Bugün size kısacana hemen ee, ojele, ay makyaj malzemelerimi göstermek istiyorum. Hemen ama hemen. Şöyle ilk önce rujlarımdan başlayayım. Dior Kiss'in sıfır sıfır sekiz numaralı beyaz ruju. Nerede? Ee, Shine Leakas'ın Fruity Gloss, Maybelline New York'un sekiz yüz yirmi numaralı ruju. Maybelline New York'un beş yüz seksen dört numaralı ruju. Şöyle rengi açalım. Yavru ağzı rengine benziyor. Sonra markası belli değil ama şöyle bir ruj var, sıfır altı numaralı. Dediğim gibi markası belli değil. Clinique'in Bamboo Pink adlı B on yedi numaralı ruju. Şöyle bakırla kahverenginin karışımı. Clinique'in sıfır bir Black numaralı e, hmm, kirpik neydi? Anladınız siz. Ondan işte. L'Oreal Paris'in Prof-, Professional Perfect Blusher sıfır üç numaralı aldığı. Şöyle açılıyor. Aynalı böyle. Sonra bu, bu, bu. Ben kahverengi genelde hiç kullanmıyorum. Evet. Şimdi Max Factor'un S Headle Professional Makeup adlı bir şey, hmm, farı. Şöyle okunuyor. Şöyle bir. Bütün renkler var. yirmi beş renk var. Ee, sonra Golden Rose Paris serisinden e, elli dört numaralı ruj var. Bu arada bir saniye. Tamam. Sonra Pastel'in elli dört yetmiş iki numaralı mavi ojesi var. Elegant Gabriel'in üç yüz on altı numaralı pembe ojesi var. Ve bu kadar. İyi günler dilerim.